Hala bak ha.
Ne aldınız?
Şuraya, buraya peynir zeytin aldım ha, iki kağıt para verdim.
Kilosu ne kadar? Şu an siz emekli misiniz?
Emekli he.
Peki aldığınız maaş yetiyor mu?
Yani zor yani, idare ediyor, yoksa yetmez de.
Evet, beklentiniz ne Temmuz'da?
Bir hanım var bir de ben varım. Çok çoluk çocuk olursa yetmez. Evde kendimi.
Temmuz'da emekliler için de bir zam gündemde. Sizin bir maaş beklentiniz var mı?
Tabii canım istiyor ya.
Ne kadar istiyorsunuz?
Vallahi işte olursa millet ne olursa bize de öyle olsun yani Allah.
Vallahi
Bir.
Allah yine olmayana da versin de.
devletimizi düşünene kadar devletimizi aşağı olmasın da verdiği önemli değil yani. Tamam.
Rakam önemli değil.
Önemli değil yani. Önemli olan devletimiz önemli.
Evet ama şimdi bak poşetten aldığı iki kuruşa 200 TL bir şikayet.
Ama onu çıkartanlar var yani. Bu bilmiyor. Ben 17 sene marketçilik yaptım yani. Alan hepsi öteki şeyler.
Satanlar mı sıkıntı?
Satanlar sıkıntı çıkartıyor. Büyük büyük şeyler var. Ağababalar var. Onlar sıkıntı çıkartıyor yani. Bunlar bilmez yani.
Öyle mi dayı?
Vallahi abi şimdi her kişi haklı, bir şey diyemiyor ki. Ezik marketçilerde var dediğin gibi. Hani devlette de var da o kadar değil yani. Adam ne haklı.
Var, devlet ne olsun düzenlemeye gidiyor.
He.
Devlet düzenlemeye gidiyor.
He.
Devlet düzenlemeye gittikçe de bunlar
He. Hadi işiniz gücünüz rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
He.
Emekli maaşlarına hem asgari ücrete zam geleceği konuşuluyor. Sizce emekli maaşları ve asgari ücret ne kadar olmalı?
Şu anda emekli maaşı 2,5 milyar. Verdiği para 2,5 milyar, ev kirası, ondan sonra elektrik, su, geçim, ekmek, boğaz dersen zaten yetmiyor. Geçinemiyoruz ki 2,5 milyara. Asgari ücretle 4 milyar 253 zaten yetmiyor. Nasıl olacak bu?
Peki ne kadar olmalı? Temmuz'da bir bu maaşların arttırılması ile ilgili bir düzenleme
Bence 12-13 milyar olmalı. Olmalı.
olur mu peki?
Olmaz.
Niye?
Olmaz. Tayyip Erdoğan yapmaz.
Sizce ne kadar olmalı maaşlar?
Vallahi bu TÜİK'in açıkladığı rakamlar acaba doğru mu? Yani TÜİK'ten emekli olmuş başka bürokratlar daha yüksek diyor. Yani enflasyonu gerçek şeyden hesaplandığını hiç sanmıyorum ben. Çünkü ya bakın her şeye zam geliyor. Sürekli zam. Devamlı zam. Yani yılbaşında emekliye %25 verdi. Elektriğe, doğalgaza %100. Her şeye zam. Arkasına kaç sefer daha zam. Zamın zamını yaptılar yani. %40. Yani ne ki çocuk oyuncağı. Alay etmek ya, resmen alay etmek, yemin ederim bak. Ben şu an kiradayım. Eğer kiraya çıksam var ya, yemin ederim ben yetmez yani o para. Aldığımız para kaç kuruş ya, ben 2700 lira maaş alıyorum. Kendileri ha işte dün gördüm ya söyledi. 141.453 lira, bu kadar maaş olur mu ya? Yazık günah değil mi? Her şey devletten değil mi bu? Her türlü hakkınız var, her şeyiniz var ya.
Günah değil mi? Holding gençler bir dönem milletvekilliği yapıyor. Ondan sonra emekli oluyor. Günah değil mi? Milletvekiline ihtiyaçları mı var onlar maaşlarına ya? Yazık günah değil mi bu ülkenin parasına?
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 141 bin lira aldığını söylediniz. Ne kadar olmalı Cumhurbaşkanı maaşı sizce?
Vallahi ben Cumhurbaşkanı olsam ben kendim yemin ederim bak. Yemin ederim Allah benim canımı alsın. Ben o maaşı hepsini devlete bağışlarım. Çünkü benim ihtiyacım yok ya. Her şey zaten devlet karşılıyor. Her şeyi devlet karşılıyor. Yemin ederim o maaşı var ya ben hiçbirini ellemem bak. Yemin ederim. Hepsini bağışlarım. Bak bak net söylüyorum bunu.
Asgari ücret ne kadar olmalı peki?
Vallahi asgari ücrette en az 7 bin lira olmalı. Yani şimdi bir tam hesaplamadım ama yani epeyce bir olmalı yani.
Yani bizim konuştuğumuz vatandaşlar 10 bin liradan aşağı olmamalı diyor. Bu mümkün mü?
Doğrudur, ben hesaplamadım. Yani şöyle bütün her şeyi ayrıntılı hesaplamadım. Olması lazım. Çünkü ev kirasını falan hesaplarsa 10 bin lira da yetmez. Ama neyine verecek? Esnaf neyine verecek? Mazot olmuş 30 bin lira. Ya eskiden bir defa bunu ayarlama yaparlardı. Mazottu. Mazotla benzin arasında %40'a yakın bir fark olurdu. Şimdi mazot benzinden fazla. Bu işlerin temelinde DPT'yi kapatmalarından oluyor. Devlet Planlama Teşkilatı kapatılıyor. Ülke ondan sonra ufak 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 aynı böyle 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 çöküyor.
Zaten şu anda dibe vurmuşuz. Yani 10 bin lira da yapsa bir şey yapmaz ki. Değişmez ki. Şu anda zaten mazotu biliyorsunuz 30'un üzerinde. Yani asgari ücret 6 bin lira olsa ne yazar? 10 bin lira olsa ne yazar? Kiralar. 1 milyara oturuyorduk ya, 1000 liraya oturuyorduk. Şu anda 3,5 milyar kira istiyor. 10 bin lira olsa ne yazar?
Doğru. Peki bu dipten kurtulmanın çaresi nedir? Çözümü nedir?
Değişiklik şart.
Desteklediğiniz bir parti var mı?
Yok, desteklediği bir parti yok da değişiklik şart. Artık yoruldu yani. Cumhurbaşkanımız yoruldu artık, değişiklik şart. Yenisine bırakmak lazım.
Şimdi Temmuz'da asgari ücreti %40 zam düşünülüyor. Emekli maaşlarına da, emekli maaşları ortalama 2500 lira. Asgari ücret de 4250 olarak belirlenmişti. Asgari ücret yeni dönemde ne kadar olmalı?
Şimdi bu dönemde asgari ücretin aşağı yukarı yani neti şu olur bu olur değil. 8500 lira aşağı olmaması lazım. Çünkü bugün ben çarşıya çıktım, emekliyim. Kızılay'a gittim. Hatta 65 yaşı kartı kullanıyorum. Ona rağmen hiçbir şey, bir çorba içtim, 40 lira param gitti. Şimdi ben tek başıma çıktığımı 40 lira harcıyorum. Peki benim çocuğum ve eşim dese ki Hacı Bayram Veli'ye geldim ben. Oraya gitsek dese hayır diyeceğim. Neden? 3 tane 40 120 lira eder. Peki bunun içinde yol param da yok. Peki yol parası 21 lirada yol parası koyarsa 150 lira. Peki ben bu 150 lirayla ayda kaç defa Hacı Bayram Veli'ye gelebilirim? 3 defa gelirim. Peki bu bir tek Hacı Bayram Veli mi gezmek? Değil. Yani bir lokantaya geçerken Nefis yemeklerin kokusu burnumuza, içimize işliyor. Bir döner, tavuk döner 26 lira. Şimdi sen kalkmışsın bana 3600 lira, 4200 lira asgari ücretten acaba 5000 mi olsun? Şimdi ben o zaman söyleyeyim, tavuk döner 10 liraydı. Neden 26 lira? Şimdi ona katlarsak asgari ücret şu anda 12 bin lira olması gerekiyor. Bir tavuk dönerle kıyaslıyoruz. Şimdi bu adam 3 tane çocuğuyla, bir de hanımı 4, bir de kendi 5 en az. Türkiye'nin nüfusu bu böyle ortalama. 5 kişiyle çıktığını düşünüyorum. 26'yı 5'inen çarpalım. Ona göre hesap edersek asgari ücretin ne kadar ne olacağı, net nasıl geçineceği bir insanın ortaya çıkar.
Peki 12.500 lira mümkün mü?
Ha, mümkün mü? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı kısıtlamalar olursa harcamalarda, ne bileyim, şimdi herkes şunu diyor bunu diyor. Ben onu öyle demeyeceğim. Örnek veriyorum, 4 tane ampul bir yerden kapatırsak, bir tane musluğun suyunu başka yerden kapatırsak. Bu büyük gider, devlet birimlerinin yerinden bahsediyorum. Efendime söyleyeyim, bir yemekhanelerden kısıtlarsak bu mümkün olmasa bile 10 lira olur. 9,5 olur, 10,5 olur. Ay illa 12 olsun değil. Ama bir insanın yaşam şartını, şimdi domates 7,5 lirayken 20 lira oldu. Bu oluyor da simit 1,5-2 lirayken 4 lira oluyor da, peki asgari ücretin bu kadar, yani bu çok büyük görmeleri neden sorun oluyor? Ben onu çözemiyorum.
Bizim bu Cumhurbaşkanımızın yaptığı yani en azından 10 olması lazım.
10.
10. Çünkü ancak öyle kurtarır. Yani verdiğini, kepçeyle verdiğini kazanla geri alıyor.
Peki 10.000 TL şu an kurtarır mı? Benzin, mazot 30 TL civarında. Ya da enflasyonun mu düşürülmesi lazım? Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Enflasyon düşmez, düşürmez. Mümkün değil. Yani vermesi gereken şey şudur. Biraz yüksek zam vermesi lazım. Yoksa başka imkanı yok. Enflasyonun düzeleceği yok. Hani o söyleyen de yalandır.
Siz asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
Asgari ücretle geçinen biri.
Peki yaşadığınız zorluklar neler?
Şimdi yaşadığımız zorluklar
10 bin liradan bahsettiniz. Arada şu an 5,5 lira fark var. Bu açığı nasıl kapatıyorsunuz?
fark var, evet. Şimdi o açı şöyle, bir ailede iki kişi çalıştığımız için çocuk yok, bir şey yok. Ama bugün 2-3 çocuğu olan bir kişi geçinmez. Geçinemez yani, mümkün değil. Hani biz kendi halimize şükür ediyoruz. Fakat başka biri olursa mümkün değil.
Vallahi benim ismim Ahmet Güneş. Kendim Tokatlıyım. Yani asgari ücret 10 milyar olsa ne olur ki yani? Enflasyon günden güne çıkıyor. Zam günden güne 24 saat zam. Yani ayda yılda değil ki. Zam hiç durmuyor ki. Yani 10 milyar olsa ne olur yani? Hiçbir faydası yok yani. Vallahi faydası yok.
Evet.
Bir ev, yani bir ev kirası 2 milyar 3 milyar.
Siz şu an asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
Asgari ücretle geçiniyorum yani.
Nasıl geçinebiliyor musunuz peki?
Yani geçinemiyorum, ekstra çalışıyorum. Yani yine geçinemiyorum. Ekstra da geçinemiyorum. Çünkü zamlardan baş alamıyoruz, kafamızı kaldıramıyoruz ki.
Ya sizin talebiniz 10 bin lira olması yönünde.
Ya benim talebim 10 bin lira da 10 bin lira olsa da yani kavuşmaz yani. Zam durmuyor ki yani.
Ne olacak peki? Nasıl duracak bu zamlar?
Vallahi hiç bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok yani. Ne diyeceğim bilemiyorum yani.
Evet, zamlara ne sebep peki?
Vallahi zamlara ne sebep? Pandemi dediler. Hadi ya pandemi geçti. Avrupa yapıyor dediler. Ya Avrupa zamlar yapıyor dediler.
Dış güçler. Dış güçler.
He, dış güçleri yaptığını söyleniyor, evet. Dış güçler yapıyor diyorlar.
Peki olası bir seçimde hükümetin değişmesini ister misiniz bu kadar şikayetten sonra?
Vallahi şunu değil mi? Ben bu hükümetten iyi gelecek birini hiç tahmin etmiyorum. Bunu samimiyetle diyeyim yani. Demokrat Partiliyim ama ben AK Parti'ye oy veriyorum.
Biliyorsunuz Temmuz'da asgari ücreti ve emekli maaşlarına, memur maaşlarına yeni bir düzenlemeyle %40'a yakın bir zam planlanıyor. Sizce asgari ücret ve emekli maaşları ne kadar olmalı?
Yani asgari ücretin bana göre aralıklı olarak ilavelerle enflasyona göre artması gerekir. Yazık yani şu şartlarda ülkemizde en sıkıntıda olan grup asgari ücretli arkadaşlarımız. Emekliler de ondan daha kötü, durum vahim. Türkiye'nin hiç olmadığı kadar kötü bir ekonomi yılı yaşıyor. Tabii asgari ücretin yani 5 bini de azdır, 7 bini de azdır ama işverenin de yani kullanması gerekir. Onu da söylüyorum. Ben de bir işveren olarak konuşuyorum. Maalesef her şey çok sıkıntılı. Yetkililerden hepsinin yani en iyi şekilde desteklenmesini istiyoruz, bekliyoruz.
Peki işveren maliyetleri ne durumda? Yüksek olduğu çok söyleniyor. Yani üfe çünkü üçlü rakamlarda.
Evet, çok kötü. Yani sigortası %25-30'lar civarında. Şimdi arkadaşlarımızın belli şeyleri var. Onların karşılanması gerekir. En az yani 5 ile 7,5 arasında olması gerekirdi. 4,5, 4,250 yaptılar. Bana göre 7500, 10.000 olmalı ama işvereni incitmeden. Devlet de elini taşın altına koymalı.
Ya primlerde destek olmalı.
Tabii tabii. Her konuda devletin de desteği şart. Her alanda, her meslekte. Durum bu.
Peki bu yüksek enflasyonla mücadelede siz bir işveren olarak önerileriniz nelerdir?
Valla kardeşim yani şimdi Türkiye'de 3 tane şey var. Akaryakıt, döviz, ziynet veya altın diyelim ona. Yani bunların durdurulması demek enflasyonun herhalde kontrol edilmesi demektir. Üreticiyi desteklemesi demek enflasyonun durdurulması demektir. En önemlisi üretim yani. Bunu herkesin bilmesi lazım.
Mesela bu Üçlü yüksek çevrelemeden Türkiye nasıl çıkacak? Yüksek kur, yüksek enflasyon, yüksek faiz.
Bu yüksek kur yanlış. Bu yine cebimizden çıkan paralar bunlar. Yazık günah yani. Herkesin bunu ödüyor. Ama bu da bir haksız kazanç yani.
Peki mevcut hükümet bu durumu düzeltebilir mi? Yani çünkü enflasyonla mücadelede dönem dönem farklı tarihler verdiler. Şimdi de 2023'ün Haziran ayını, Nisan ayını işaret etmişti en son Hazine ve Maliye Bakanı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben inanmıyorum. Maalesef böyle daha da kötüye gidecek. Yani dediğim gibi önce bir akaryakıtı durdursun veya indirsin. Akaryakıtı bir 15 liraya indirsin mazotu. Göreceğiz. Yani hiçbir şeyin yükselmediğini veya en azından geri çekildiğini göreceğiz. Sektörlerin büyük bir bölümü buna uyacaktır. Ama bu şekilde durum çok sıkıntılı ve zor gözüküyor.
Evet. Peki çözüm siyasal bir iktidar olası bir seçimde değişmesi olabilir mi?
Çözüm değişmesi lazım her şeyin. Mevcut iktidarın da kafasını ve bazı şeyleri değiştirmeli. Yani geçen seneki o faizlerin artışına ben halen aklım ermiyor. Yani nasıl o kumar oynandı? 19'dan 14'lere indirildi. Yani 100 milyarlarca dolar veya TL katrilyonlarımız boşa gitti. Neymiş? Faiz indi. Şu anda faiz 35. Esnaf kredileri %35, 37. Dün bankaya gittim 37 yıllık. Hani faiz iniyordu? İşte mevduat faizi 14'müş. Geçeceksiniz onları. Yani burada sanki başka şeyler var.
Asgari ücrette Temmuz'da zam gündemde. %40 zam olacak. Sizce ne kadar olmalı?
Ben emekli değilim abi.
Asgari ücret çalışanlar için.
Ben şöyle İstanbul yolunda Şaşmaz'da çalışıyorum abi. Haftalık 200-300 lira bir gelirim var. 14-15 yaşımdan beri sanayideyim abi. Allah'a şükür. Yukarıda Allah'ımızdan başka kimsemiz yok.
Şimdi siz haftalık 200-300 TL aldığınızı söylediniz, doğru mu? Yani siz o haftalık 200 TL alıyorsanız o zaman siz SGK kaydınız yok.
Yok.
Haftalık 200 TL ile bu ortamda nasıl geçiniyorsunuz?
İşler kesat abi. Bu memlekette bu Suriyeliler, bu nalet olasıca Afganlar olduğu müddetçe bize ne ekmek var, ne su var abi, ne de iş güç var.
Asgari ücretin şu an ne kadar olduğunu biliyor musun peki?
En son haberlerde duyduğuma göre yalan söylüyorum bilmiyorsam abi 600 liraydı herhalde, öyle biliyorum. Yani bildiğim o.
Evet.
Şimdi kaç para olduğunu
Şu an asgari ücret 4250 TL.
yükselmesini isterim abi.
Peki. Çok teşekkürler.
Yükselmesini isterim. Yani bu bir de yani başınızı ağrıtmayın. Son bir şey söyleyeyim. Bu Suriyeliler bu memleketten gitmediği müddetçe abi bu Memleketin insanlarına, yani buradaki büyüklerimin de küçüklerimin de ellerinden öperim bu arada. Beni dinleyenlere de söylüyorum. Bunlara bu başımızdaki Tayyip ekmek verdiği müddetçe bizim sırtımız her zaman yere gelir abi. Biz yani ne zaman bu nalet memleketten gittikleri giderler, biz o zaman rahata huzura kavuşuruz. Yani diyeceklerim bu kadar. Başka da diyeceğim bir şey yok.